Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başımız ağrıyana kadar manifest dinliyoruz. Arkadaşlar TikTok'ta, Instagram'da görüyorum herkes manifesti kötülüyor.
Sen söyle, daha güzel olur.
Finger snap.
Sana alkış yok ama.
Ama ben böyle Türkiye'de böyle güzel grupların... Ay pardon, güzel dedim. Güzel öyle güzel değil yani. Arkadaşlar yani böyle ilginç gruplar yani. Oranın BTS'i var Kore'nin. Yani bizim de manifestimiz var demek. Yani Blackpink'in manifesti demek.
Beyefendi bunun adı ne?
White Chocolate Mocha.
One Chance Bak!
Arkadaşlar görüşmeyeli samimiyet biraz kaçmış olabilir. 2-3 videodan sonra ben eski halime dönerim. Dönenzi dönem dönerim. Ya kardeşim boş yapma, video geç ya. Video geçiyorsun. Video geç. Arkadaşlar böyle çok normal duruyorum. Böyle inek gibi duruyorum arkadaşlar. Hemen giyinip geliyorum. Şimdi Manifest grubunu dinleyen dinleyici kitlesine daha çok benzediğimize göre artık şimdi düşüncelerimizi paylaşabiliriz. Devam edelim, videoya geçelim. Geçişi izle. Challenge başımız ağrırsa video bitiyor arkadaşlar.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gelsen de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş
Arkadaşlar neyse devam edelim. <laughs>
gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisi
Arkadaşlar başımın ağrıyası geldi birazcık. <laughs> Yalan yok. Şans vermeye devam ediyorum.
çok.
Hava sabah bu arada. Hava aydınlık. Hava aydınlıkta video çekiyorum. Haberiniz olsun yani. Artık geri döndük dayı. Sabah akşam buradayız. Video çekeceğiz. <laughs>
Çok çok gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden.
Arkadaşlar bir saniye, hemen geri geleceğim. Tuvalete gideceğim, geleceğim. Vallahi şaka değil. Arkadaşlar tuvaletten geldim. Şimdi şarkıyı dinlemeye devam edebiliriz.
ولا من يا أهل الله أمان، صار الحكم لاردوغان. ولا من يا أهل.
Gayet güzeldi. Hiç de başımı ağrıtmadı yani. Şarkıya 10 üzerinden 15,5. Arkadaşlar yayınlar başlıyor. Yayınlar Kick'e abone olun. Kick yayın.
Amına koyayım şunu.
Ulan beynim çalışmayı bırakmış ya. Arkadaşlar Kick yayınları yakında geliyor. Herkes Kick'e doluşsun. Yayın açtı mı bildirimi gelsin. Yayına bakın. Beğenmezseniz çıkın kardeşim. Çıkın çıkın gelin.
I didn't know that I was capable being happy right now, but you showed me how.